Soyu tükenmiş hayvanlar görülmeye devam ediyor. İşte inandırıcı görüşlerden bazıları. Bu videomuzda hayatta olduğu iddia edilen 10 nesli tükenmiş hayvanı sizler için derledik. İyi seyirler. 10 numara Tüylü Mamut. 2012'de YouTube'a tüylü mamut olduğu iddia edilen bir canlının nehirden geçerken çekilmiş videosu yüklendi. Gerçekten de nehirden geçen canlı tüylü mamut olabilir miydi? Tüylü mamut 5600 yıl önce neslinin tükendiği düşünülse de bu garip görünüyor. 1920'de bir Fransız, Sibirya'da kesinlikle bir mamut gibi görünen şeyin ne olduğunu görmenin fantastik bir hikayesini anlattı. Çok kıvrımlı, büyük beyaz dişleri olan kocaman bir fildi. Saçları görebildiğim kadarıyla koyu kestane rengiydi. Arka kısmında oldukça uzun tüyleri vardı ama önden daha kısa görülüyordu. Söylemeliyim ki bu kadar büyük filler olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. 1948'in sonlarında etleri hala taze olan donmuş mamutlar keşfedildi. Bu tam olarak sağlam bir kanıt değil. Ancak Sibirya'nın engin vahşi doğasını göz önüne aldığımızda bu söz konusu olabilir. 9 numara Göçmen güvercin. Marta adlı son göçmen güvercini 1914'te Cincinnati Hayvanat Bahçesi'nde öldü. Günümüzde zaman zaman göçmen güvercin sürüleri bazen eski yuvalama alanlarında, çoğunlukla da Ozark Dağları çevresinde görülür. Bu küçük sürülerin hayatta kalması tamamen mümkündür. Çok fazla insan neslinin tükenme tarihinden sonra yolcu güvercinlerini görmüştür. 8 numara Tazmanya Kaplanı. Tazmanya kaplanları çiftlik hayvanları için tehdit oluşturdukları için avlanmışlardır. Bununla birlikte soyu tükendi. Tazmanya ve Avustralya anakarasında görülmüşler ancak gözlemlerin hiçbiri bilimsel olarak doğrulanmadı. 1979'da bir sabah erken saatlerinde Tazmanya kaplanı hakkında çok sayıda rapor vardı. Videoda gördüğünüzün topallayan bir köpek olduğunu iddia edebilirsiniz. Ancak bunun bir Tazmanya kaplanı olduğuna inananlar da var.
7 numara Çin Nehir Yunusu. Çin Nehir Yunusu yalnızca Yangtze Nehri'nde bulunan yunuslardı. Bu yunuslar bir zaman çoktu. Ancak The Birds Barajı'nın inşaatı ve artan tekne trafiği nedeniyle 2006 yılında neslinin tükendiği ilan edildi. Ancak bir yıl sonra biri tespit edildi. Bilim adamı Whiting liderliğindeki bir grup bilim insanı görülmeyi doğruladı. 6 numara Honshu kurdu. Honshu kurdunun nesli 1905'te tükendi. 1910'da ve 1930'larda bir Honshu kurdu görüldü. Ve yine 1950'lerde bu yeterli değilse 1990'larda da görülmüştür. Bazı kişiler görülen ve uluyan hayvanların aslında bir kurt köpek melezi olduğuna inanıyor. Belki de Honshu kurdu hala Japon kırsallarında gizleniyordur. 5 numara Fil dişi gagalı ağaç kakan. Fil dişi gagalı ağaç kakan biraz özeldir. Resmi olarak hiçbir zaman nesli tükenmedi. 1920'lerde neslinin tükendiği ilan edildi. Ancak 1940'larda tespit edildi. 1950'lerde yine neslinin tükendiğini varsayıldı. Doğal olarak bugün hala görülüyor. 2005 yılında bir grup kuş bilimcisi tarafından Arkansas'ta bazı belgelenmiş gözlemler oldu. Fil dişi gagalı ağaç kakanın en az 15 kez gördüklerini kaydettiler. 4 numara Eastern Cougar. 2011'de neslinin tükendiği ilan edildi ki bu muazzam miktarda görüldüğü düşünüldüğünde oldukça tuhaftı. Soyu tükenmiş olmayan bir hayvandan bekleyebileceğiniz her şey var. Doğu puması hiç de soyu tükenmiş gibi görünmüyor. Çünkü devamlı bir yerlerden bazıları gördüğünü iddia ediyor. 3 numara Japon Nehir Susamuru. 2012'de soyu tükenmiş ilan edildi. Birinin tekrar görülmesi bir yıl sürdü. Görülmeler şaşırtıcı derecede yaygındır. Soyu tükenmiş statüsünden bu yana ilk kez bu yıl içerisinde 15 kez görüş gerçekleşti. 2 numara Meksika bozayısı. Sonuncusunun 1960'ta Meksika'da öldürüldüğüne inanılıyordu. Resmen 1964'te neslinin tükendiği ilan edildi. Yine de Meksika bozayısı görülmeye devam ediyor. Nesli tükenme tarihinden 15 yıl sonra yani 1979'da yapılan bir araştırma Meksika'da bozayıların pençe izleri ve ayak izleri kanıt olarak gösterildi. Çalışma ayrıca uzak Meksika'nın bozayılar için uygun bir yaşam alanı olduğunu da ortaya koydu.
1 numara Cava Kaplanı. Hayvanın son resmi atıfı 1976'da gerçekleşti. 1990'ların ortalarında kapsamlı bir araştırma, Cava kaplanlarının neslinin tükendiğine dair 1994'lü tarihli bir bildirime yol açar. Ta ki birisi onları bir yıl sonra görene kadar. 1995 yılında bir Cava ormancısı kazara bir grup Cava kaplanını keşfetti. Cava kaplanlarının hayatta olduğuna kesinlikle inanılıyor. Soyu tükenmiş tüm hayvanlar arasında Cava kaplanı muhtemelen hala etrafta olma olasılığı en yüksek olanıdır. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimler var. Onlardan birkaçını söylemek istiyoruz. Fatma Genal, Gavan, Mertcan Kemaneci, Hakkı Çinçin, Hasan Emre, Fre Porçay. Evet sevgili dostlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Video like atın, video yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.